Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine siz değerli dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi siz değerli kıymetli kardeşlerimle birlikte olmak benim için büyük bir mutluluk kaynağı. İyi ki de varsınız. Yine muhteşem, yine harika, yine çok güçlü ve etkili dualardan bir tanesi siz değerli kardeşlerimizi bekliyor ve konu başlığımız ise şöyle. Bol rızık, bereket, para, dilek için bu esmaları okudu. Bakın nasıl zengin oldu. Bir kimse sebeplere yapışarak maksadına ulaşmak isterse arkadaşlar, aşağıda verilen isimleri vesile, vasıta kılarsa amacına ulaşır Allah'ın yardımıyla. Bu isimlerin zikrine devam eden kimseler dünya nimetlerinden istediklerine istedikleri kadar Allah'ın izniyle sahip olurlar. Her türlü zorluğu yener ve maddi, manevi bolluk kapıları açılır. Kazanılan bu nimetlerin bereketini ve devamlılığını sağlar. Evet, ismi şeriflerimize gelecek olursak arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Ya Tevvab, Ya Kafir, Ya Hasib, Ya Vekil, Ya Kafi, Ya Rezzak, Ya Selam, Ya Mümin, Ya Seri'u Celle Celaluhu. Belirli bir zikir okuma sayısı yok arkadaşlar. Gün içerisinde belirlediğiniz bir sayı ile okuyabilirsiniz. Örnek dokuz, on bir, yirmi bir, kırk bir, yüz veya üç yüz on üç şeklinde okuyabilirsiniz. Bana soracak olursanız arkadaşlar, Bedir ashabının sayısı olan üç yüz on üç defa okumak her zaman daha iyi olacaktır Allah'ın izniyle. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.